Daha önceden de hani zikrettik, geri geldiği için belki farklı bir şekilde izahat olur. Bir salavat getiren kişiden, demirciden bahsettik.
Evet.
Resulullah Aleyhisselam'a salavat getirmenin ben batını izahatını böyle biraz daha izah edebilir misiniz? Zahiri değil de batını.
Şimdi bu hususta daha önceki sohbetlerimizde de bayağı bir değindik. Ama hani yeri geldiği için bir kez daha değinelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala'nın varlık alemine çıkarttığı ilk varlıktır. Sebepsiz yaratılan varlıktır. Allahu Teala, kısaca geçiyorum burayı. Allah zatı itibarıyla Ehad ismine taayyünüyle birlikte Ehad isminden taayyünle hakikati Muhammediye zuhur etti. Varlık alemine çıkan ilk varlık, sebepsiz yaratılan Allah kendinden kendine olan sevgisi, muhabbetinden Resulullah Efendimizin nurunu halk etti. Buna Nuru Muhammediye, hakikati Muhammediye diyoruz. Ehad ismi ile Nuru Muhammediye, hakikati Muhammediye arasındaki bizce bilinemeyen alana Ahmediyet diyoruz. Yani Resulullah Efendimizin hakikati Muhammediye varlık alemine çıktığı ilk noktasına, ilk o cevhere hakikati Muhammediye diyoruz. O cevherin batınına Ahmediye diyoruz. Ahmediyet. Evet. Burada Resulullah Efendimiz bütün varlığın özüdür. Cevheridir. Bütün varlık, bütün alemler o nurdan yaratılmıştır. Bununla birlikte Resulullah Efendimiz Allahu Teala'ya ulaşmak isteyen, Allah'ı bilmek isteyen kulların gittiği yolda Allah'a açılan kapıdaki kapının teşrifatçısıdır. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bu ifadeyi kullanıyor. Kapının teşrifatçısı. Yani onu görmeden, onun onayını almadan o kapıdan içeri girilmez. Resulullah Efendimizin onayını almadan. Hal böyle olunca Resulullah Efendimizin, şunu da ifade edelim. Bütün varlık hakikati Muhammediye'den yaratıldığına göre her birimizin özünde, cevherinde Nur-u Muhammediye'den bir parça var. Biz işte bizdeki o parçayı, o Muhammedi nuru açığa çıkarmak için uğraşıyoruz. Yaptığımız zikir, ilim, edindiğimiz ilim, Allah'ı bilmeye yönelik edindiğimiz ilim, yaptığımız zikirler o nuru açığa çıkarmak için. Bil kuvve bulunan bizdeki o Muhammedi nuru bil fiil zuhura getirmek için bütün bu Tarikat bağlamında yapılan çalışmalar da bunun içindir yani. O bizdeki olan, o özümüzde bulunan o cevheri, nuru açığa çıkarmak için. Peki bu açığa çıkarttığımız nur ne olacak? İşte kendi Muhammedi nurun, bizde bulunan Muhammedi nuru açığa çıkardığımızda Resulullah Efendimizle bağlantıyı, doğru bağlantıyı sağlamış oluruz. Bunun yolundan biri, en kuvvetlisi de salavattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e getirilen salavattır. Aslında biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getirmekle dolaylı yönden kendi iyiliğimize çalışmış oluyoruz. Nasıl dolaylı yönden? Biz Resulullah Efendimiz'e getirdiğimiz salavat ile, salatu selam ile onun makamının yücelmesine vesile oluyoruz. Bakın ezan duası. Orada talep ediyoruz Allahu Teala'dan Resulullah Efendimiz'in makamını yüceltmesi için, değil mi? İşte onun makamı yücelince, o makamının yücelmesiyle birlikte, o en yüksek makama ulaşmasıyla birlikte Resulullah Efendimiz ahirette Allahu Teala'dan ümmeti hakkında şefaat isteyecek. O şefaat istemekle birlikte bizlere şefaatçi olacak. Biz ki Resulullah Efendimiz'i ne kadar iyi tanırsak, onun aşkıyla yanar tutuşursak, ona salavat getirirsek, ne kadar çok salavat getirirsek, onunla o kadar yakın irtibata geçmiş oluruz. Burada da belirtti ya, en nihayetinde peygamberle görüşürsün dedi yani. Onunla o kadar yakınlaşmış, irtibata geçmiş oluruz ki bizim aslımız, özümüz o zaten. Nur-u Muhammediye. İşte onu anlamış oluruz. Onu anlamak. Resulullah'ı anlamak yani. Onu anladığımız zaman onun da bize yansıması işte gerek dünya hayatında yaşarken, gerekse esas önemli olan ahirette şefaat olarak bize bir yansıması olur. Bize onun şefaati, bu yardımıyla biz manevi olarak makam almış oluruz, yükselmiş oluruz. Bu salavatlar ile biz Resulullah Efendimizin hem şefaatine nail olma yolunu kuvvetlendirmiş oluyoruz. İki, kendi özümüzdeki Allah'ı bilme yolculuğunu açığa çıkarmış oluyoruz salavat ile. Ne kadar çok salavat çekersek Resulullah Efendimiz'e, kendi özümüzden, enfüsümüzden Allah'a giden yolu nurlandırmış oluruz, açmış oluruz. Yani yine kendimize dönüyor. Her halükarda. Her halükarda salavat bize büyük getirisi oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanında bir sahabe gelip salavatla alakalı bir soru sordu. Daha önceki sohbetlerimizde de anlatmıştık, zikretmiştik. Farzları yerine getirdikten sonra neyle meşgul olayım dedi. Resulullah Efendimiz salavatla meşgul ol dedi. Sonra sahabe sıralı olarak sordu. İşte Farzları yerine getirdikten sonra günümün şu kadarında salavatla meşgul olsam olur mu dedi. Tam olarak o hadis-i şerifi hatırlayamıyorum. Ondalık dilim olarak işte en azından başladı. Resulullah Efendimiz dedi ki olur, bu salavatla meşgul olman, arttırırsan senin için daha iyi olur. En nihayetinde sahabe ta arttıra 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 şuna geldi. Farzları yerine getirip günümün geri kalan kısmını salavatla geçirirsem olur mu? Evet dedi Resulullah Efendimiz. Bakın salavat bu kadar mühim. Allah'ın emri olan farzları yerine getirdikten sonra kalan zamanın salavatla geçiren en mükemmel işi yapmıştır. En büyük kazanç orada çünkü. Burayı da iyi anlayalım. Resulullah Efendimiz'i iyi anlamamız lazım. İyi tanımamız lazım. Onun hakikatini iyi bilmemiz lazım. Evet.
Hocam yine akabinde Allah'ı Muhammedi surette ve Muhammedi gözle görmemiz en kamil görmedir dedi.
Evet.
Ben de bunun için konuşuyorum ve yazdım dedi kitaplarında.
Evet. Evet.
Bu görmeyi salavat mı?
Tabii ki. Bu görmeyi elbette ki, tabii ki ilim, çünkü Rabbim ilmimi arttır de. Taha suresinde Allahu Teala buyuruyor. Önce ilmimizi arttırmayı mutlaka talep edeceğiz ve ilmimizi arttırma yollarına yöneleceğiz. Tabi buradaki ilimden kastımız Allah'ı bilmeye yönelik ilimler. Ve salavatla meşgul olacağız. Allah'ı bilmek için, hakkıyla tanıyabilmek için, kulluğumuzun hakikatine ermek için dedik ya, çok kıymetli iki tane cevher var elimizde. Bir kelime-i tevhid veya anahtarın iki dişi dedik işte. O mutluluğa götüren anahtarın iki dişi. Bir anahtar, iki tane dişi var. Biri kelime-i tevhid, la ilahe illallah, biri de Resulullah Efendimiz'e salavat. Bu salavatın içerisinde de dedik ya, yüzlerce binlerce salavat çeşidi var.